Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle babamla birlikte markete gideceğiz. Hepimiz yorgunuz ama sizin için gitmeye çalışacağız.
Tabii siz olmasan biz markete gitmeyeceğiz değil mi? Aç kalacağız. Selamlar arkadaşlar. Bugün sizlerle çok güzel bir kahvaltı hazırlayacağız. Aslında bütün kahvaltıları birleştireceğiz. Öyle bir kahvaltı.
Evet, bakkala gideceğiz. Sonra pardon 24'e gideceğiz. Sonra oradan yemek falan alacağız.
Evet.
Sonrasında kahvaltımızı da yapacağız.
Hepsini canlı olarak sizlere de göstereceğiz. Siz de izleyeceksiniz. Umarım beğenirsiniz çünkü çok güzel bir video olacak.
Görüşürüz.
Görüşürüz. Merhaba arkadaşlar. Şimdi alışverişe gidiyoruz. İsterseniz gelin hep beraber alışverişe gidelim.
Hadi bakalım.
Okay, let's go.
Evet arkadaşlar. Gördüğünüz üzere gidiyoruz. Babam da gidiyor. Evet, ne düşünüyorsunuz? Mutlu musunuz?
Evet Sarp, istersen biraz bizi çek, bir sohbet edelim.
Evet.
Sohbet havasında olsun.
Evet arkadaşlar, kedi gidiyor. Kediyi kovalıyoruz şu an. Meow. İki tane kedi ama kavga ediyorlar. Gördünüz mü arkadaşlar? Hepsi kaçışıyorlar. Kaçışıyorlar. Kavga ediyorlar sanki. Öyle bir his var. Garip bir şey oldu yani. Evet. Ne alacaksınız?
Salatalık alacağız. Domates salatalık şeker Yeşillik alacağız.
Salatalık alacakmış. Soğan alıyor.
Bunları da çek. Siz de yeşillik sever misiniz arkadaşlar?
Siz de yeşillik severseniz yorumlara yazmayı unutmayın.
Çok güzel kokuyor.
Çok güzel kokuyor gerçekten.
Nane.
Nane çok sever babam. Bana nane çayı yapıyor arada sırada. Ben de çok seviyorum yani. Evet. Reklam çıktı.
<laughs> Reklamlar.
Böyle can çektirici bir ortam var yani. Marketi geziyoruz evet. İçecekler falan var burada. Şu an bakıyoruz neler var diye.
Evet, başka bir şeyimiz yok ama.
Dalgona şeker arkadaşlar. Dalgona şekerimiz var. Vay. Başka ne alacaksınız diye soruyoruz. Domates alıyoruz. Küçücük domatesler var gördüğünüz üzere burada. Ama patlayabilir, dikkat edin. Eğer çok sıkarsanız patlayabilir. Siz de aynı şekilde like'ları patlasın. Domates de o şekilde patlasın. Evet. Burada domates çok satılıyor. Havuç.
Var, çok iyi.
Evet. Ne aldık? Nanemizi aldık. Ne aldık?
Domatesimizi aldık.
Domates aldık. Salatalık aldık.
Başka ne almamız lazım?
Soğan aldık.
Evet.
Soğanımızı aldık. Evet, şimdilik bunlar alacaklarımız bu kadar.
Evet. Bir de dalgona şeker almıştık.
Tabii olmazsa olmaz.
Evet. Evet arkadaşlar, ödevimizi yapıyoruz. Şimdi de marketten çıkıyoruz. Evet, soğan aldık, domates aldık.
Evet bak arkada çiçekçi bir arkadaşımız var. Arka tarafta, tam arka tarafımızda.
Arka.
Arka nerede oluyor Sarp? Önüne bakıyorsun. Arka nerede sence?
Burada.
<laughs> Bravo. Biz de alırdık ama annemiz şey sevmiyor. Koparılmış çiçeği sevmiyor.
Evet, çiçek.
Ne yaptı? Pahalı ama nasıl aldı? Çiçekçiden mi aldın? İşte özellikle biz böyle koparılmış çiçek. O kopardı sonuçta. Sen koparmadın ama o kopardı. Tamam. Hadi kolay gelsin.
Kolay gelsin. Şimdi ise Açkar Market'e gideceğiz. Babamla birlikte.
Selamünaleyküm.
Selamun aleyküm. Burada yine lollipoplar falan var.
Ne oldu?
Böyle başka bir şey bulabileceğiz mi? Bu ne? Oo. Bakın arkadaşlar. Buradan ne çıkabilir sence? Buradan ne çıkabilir? Evet, düşüncelerinizi merak ediyorsunuz. Biz de bunu evde açacağız. Hepsini teker teker açacağız. Yine aynı şeker var arkadaşlar. Bak bunu hiç sevmiyorum arkadaşlar ben. Siz hiç aldınız mı bilmiyorum ama bak. Şu dalgona şekeri ben hiç sevmiyorum. Geçen aldım. Bunu hiç sevmiyorum mesela. Böyle yani. Babam kaymağı çok seviyor. Kaymak aldı.
Bak kaymak
Süzme peynir alıyor. Normalde babam her pazar neydi? Kaymak alır. Ama bugün öyle yapmamış. Ama açarız. Bugün benim benlik bir şey bu. Yani o kadar. Yeşil biber alacağız şimdi. Bugün değişik bir gün. Sizin için ilk defa babam kaymak yerine süzme peynir aldı. Bugün anneler günü bu arada. İzleyen anneler de anneler günü kutlu olsun diyorum.
Biberimizi alıyoruz, yeşil biber. Çok iyi kokuyor gerçekten, acı biber. Bu normal biber ama bu çok acı oluyor.
Bu acısız biber.
Evet. Bunu da aldık. Şimdi ise gördüğünüz üzere kasamıza gideceğiz.
Kasaya doğru adım adım. Pazar
Adım adım gidiyoruz. Evet arkadaşlar, yeni bir abone kazanacağız.
Al hadi. Hadi bakalım çık marketçi. <laughs> Al yaz bakayım. Ol bakayım abone.
Tamam. Oldu.
Tamam.
Evet, yeni bir abone kazandık. Siz de abone değilseniz abone olmayı unutmayın.
Kaç abone olacak?
144.
Hadi bakalım.
Şu anda 1200 aldık. Bugün çok şey alacağımız için <clears throat> yine bir markete gidiyoruz. Ama sonrasında çok yorucu bir günün sonunda eve döneceğiz.
Editlerim var senin, daha bir sürü işlerin var biraz. Ama en kaliteli.
Evet arkadaşlar, şimdi babam yemek hazırlıyor. Şu an meyveleri yıkıyoruz.
Meyve. Salatalık meyvesi mi?
Sebzeleri yıkıyoruz. Domatesle salatalık yıkadık.
Şimdi ne yıkıyoruz? Bu neymiş? Patlıcan. Ne bu?
Nane.
Ne? Nerede? Ne bu?
Marul.
Hayır. Ne bu?
Çimen.
Çimen. Evet, biz çimen yiyoruz. Al oğlum çimen. Bu taze nane. Değil tabii ki de. Bu taze soğan.
Ya ben
<laughs> Ben nane dedim.
<laughs>
Taze soğan, taze.
Tamam.
Çimen dedi ya. Arkadaşlar.
Çimen yiyoruz.
İnanmıyorum.
Evet. Şu an yıkıyoruz arkadaşlar.
Ben de o sırada evet buraları falan topladık. Şimdi ise masa örtümüz. Buraya geldi masa örtümüz. Masa örtümüzü de şimdi seriyoruz. Ben sofrayı hazırlarken de siz de abone olup like atmayı unutmayın. Böyle şuraları yaptım. Birazdan da buraya çatal kaşıkları getireceğim. Masamız, evet, masa örtümüz hazır. Şimdi biber kesiyoruz arkadaşlar. Bir tane tadıyoruz. Çok lezzetli. 4 tane yeşil biberden sonra şimdi de taze soğan doğruyoruz. Şu tarafta değil. Böyle. Tadı çok iyi bu arada. Evet arkadaşlar, şimdi soğanımızı tadıyoruz. Bakalım kaçta kaç vereceğim. Burada 9 veriyorum. Gerçekten çok iyi. Çok iyi bir tat bırakıyor. Evet arkadaşlar, şimdi domatesleri doğruyoruz. Tadı gerçekten efsane. Lezzetli.
Şef tabi durmaz böyle. Çalışacak.
Evet.
Şefim bu nane neden? Lezzet mi katıyor?
Evet, çok lezzetli oluyor böyle.
Oo Sarp Bey, neler yapıyorsunuz öyle?
Çok iyi yemek yapacağız. Afiyetle yiyeceğiz.
Çok merak ediyorum nasıl bir şey çıkacak.
Evet.
Senin gibi deneyimli Erzincanlı. Bu yemeği defalarca yapmış bir insan. Bakalım nasıl olacak.
Evet.
Hadi kolay gelsin.
Hadi sağ olun. Evet.
Elimize dikkat edelim.
Tamamdır. Şef Saro Oyunda ama şu an oyunda değil.
Bir tane de ye bakalım. Evet, Saro yemekte.
Evet.
Bir tane de ye bakalım. At ağzına.
Bakalım tadına deneyimliyoruz. Of, oldu 10. Arkadaşlar çok iyi, her şeyi doğradık. Gerçekten şu anda salatalığı doğruyor babam. Ama yanlışlıkla alnıma sıçrattı. Birazdan da onu temizleyeceğiz arkadaşlar. Evet, şimdi bunları sıkacağız buraya doğru.
Hepsini at istersen. Hepsini at önce.
Sonrasında bunların hepsini atacağız farklı yerlere.
Evet.
Sonra da suyunu çıkaracağız.
Tadı gerçekten iyi. Uğraştırdı bir iş. Şimdi bunu sıkarak başlıyoruz.
Hepsini sık. Sık sık avuçlarınla sık avuçlarınla. Evet, evet, evet. Sık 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 sık. Evet.
Böyle.
Hep domatesleri de sık. Hepsini sık. Evet, sık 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 sık.
Çok iyi oldu.
Devam et, devam et. Hı hı. Sonra bak ne olacak.
Of arkadaşlar bakın sıvı çıkıyor.
En son bir Evet.
Uf. Sese bakın. Uf ellerim. Uf her yerden çıkıyor. Gerçekten çok uğraştırıcı bir iş ama sizin için değer. Tadı 10'da 10 arkadaşlar. Bence oraya kadar gittiğimiz boşa olmadı. Tadı efsane yani.
Sıcak çay. Çay çok sıcak. <laughs>
Efsane tatlı.
Afiyet olsun.
Teşekkür ederiz. Eğer bu pazar vlogunun devamlı gelmesini istiyorsanız abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.